Emin. Bugün için yeter arkadaşlar. Böyle banyomuz var burada. Kocaman aynamız var. Was geht ab arkadaşlar?
Geht ab arkadaşlar.
Almanya'da bir gurbetçi kanalına hoş geldiniz yeniden. Amin. Buraya gel lan. <laughs> Arkadaşlar şu an Frankfurt'a yola çıktık. Frankfurt'a gidiyoruz. Bu arada saçımı falan özür dileyin. Kuaföre gitmeye zamanım yoktu. Frankfurt'a gideceğim artık. Orada bir gün kalacağız. Otele gideceğiz. Oteli göstereceğim size. Her şeyi göstereceğim. Çok güzel bir vlog olacak. Fazla <laughs> konuşmak istemiyorum. Videoda görüşürüz canlar.
Evet arkadaşlar, şimdi otobanda bir
Allah, ich hab System gedribbelt, Alter.
Stark. Şimdi otobanda mola veriyoruz. Aşağı yukarı 100 kilometrelik yolumuz var daha. Başta söylemedim, 300 kilometrelik yolumuz <laughs> vardı. Aşağı yukarı 300 kilometre gideceğiz. Yani gidecektik. Biraz yoruldum. 2 saattir araba kullanıyorum ama devam. Bence Frankfurt çok güzel olacak. Otele gitmeden önce bir kuaföre gitmem lazım. Şu halime bakın. Zamanım yoktu bir şey yapmak için. O yüzden şimdi yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, otele geldik. Burada arkamda şimdi başka insanlar var. Orayı çekmeyeyim ben. Çok yorucu bir süreç oldu. Şimdi otele gireceğiz, odaya gireceğiz. Her şeyi çekeceğim sizin için. Sonra kuaförler kapanmadan direkt kuaföre gitmem lazım. Bu halde böyle gezemem buralarda. Bizimkiler oturuyor orada. Valla resimlerde burası daha güzel gözüküyordu. Havuzlu mavuzlu. <laughs> Nereye geldik? <laughs> Belli değil. Bakacağız artık. Ey du Flüchtling. Valla du siehst krass aus, Armin. Valla du siehst richtig gut aus. Maşallah, maşallah. Sag mal canım benim. Canım benim. Ya die Alter, bu herhalde 2 haftalık gelmiş, bir gecelik değil. Koskocaman bavul getirmiş yanında. Ich sag, Junge, wir sind
Nur weil ich nicht wie so ein Flüchtling mit einem T-Shirt rumlaufe.
für einen Tag sind wir hier, Alter, du hast einen Koffer und einen Rucksack dabei. Spaß dir, Alter.
Schau, das sind die Frauen. Schau, das sind die Frauen auf den Etagen. Schau. Estagfirullah.
<laughs>
Estagfirullah. Gibt es hier einen Gebetsraum?
406 bizim numara arkadaşlar. 406'ya doğru gidiyoruz şimdi. 2 tane odamız var.
Ist hier ein Gebetsraum?
İnşallah. <laughs> Du bist so ein Wichser, ne? İnşallah odamız iyidir arkadaşlar.
Digga, beten. Yok.
Zaten bir gece kalacağız. O yüzden önemi yok. Odamıza girelim canlar. Şurada böyle bir tane yatak var. Emin!
Eyvah.
Zeig mal deine Augen, bre.
So.
Maşallah. Göze bakın arkadaşlar. Göster. Zeig mal.
Evet. Hier.
Maşallah. Burası böyle odamız. Bir tane yatak var. Biraz gay oldu ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir televizyonumuz var. Bir tane aynamız var burada böyle.
Küçük oda yani 2 kişilik. Bir gün için yeter arkadaşlar. Şöyle banyomuz var böyle. Burada da bir tane kocaman aynamız var. Saç kurutma makinesi de koymuşlar sağ olsunlar. Ama çalışmıyor nedense. Ha. Böyle. Ama bayağı temiz yani. Hiçbir kirli gibi bir şey yok. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Şöyle bir camdan da bakalım ne görüyoruz. Gördüğümüz gibi hiçbir şey görmüyoruz. Koskocaman Frankfurt'ta. Ama güzel, yeter ya. Bir gecelik için arkadaşlar bize yeter. Şimdi biraz dökülelim. Valizlerimizi falan dağıtalım. Sonra dediğim gibi <laughs> 30 kere dedim galiba, kuaföre gitmem <laughs> lazım. Kuaföre gideceğiz. Nedense ışık kapandı burada. Heh, açalım. Moruk, zeig mal dein Zimmer, Alter.
Das ist das gleiche wie bei euch, Alter.
Bakalım. Oğlum bu niye yalnız böyle aynı odada büyüklükte bir yere vermişler? Aynı ama o da aynı arkadaşlar. Pek bir değişik bir şey yok. Biliyorum beyaz ayakkabıya siyah çorap gitmez ama maalesef öyle bir hata yaptık.
Ja, da klingelt jemand.
Ne var? Ne var? Ne var? Amin. Ne var? Ne var?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oh, dein Zimmer größer als unser. Interessiert mich nicht.
Temiz ama dediğim gibi güzel. Şunun yatağına. Ah, Emin. Ich kann nicht mehr, yoruldum 3 saat araba sürmekte. Bakalım bunun camı neyi gösteriyor. Ha, bu öbür tarafa bakıyor. Şöyle. Aynen böyle. Geldik sonunda arkadaşlar. Frankfurt biliyor musunuz bilmiyorum ama Almanya'nın en büyük şehirlerinden biri. Burada çok güzel yerler var. Hepsine yani bir günde ne kadar çekebiliriz, nerelere gidebiliriz bakacağız artık. Öyle yani. Gezmeye geldik biraz.
Bah!
Aa, du Hund. Aa! Ay.
Verpiss dich. Was ist in deinem Zimmer?
Allah.
Na, koyayım, Alter.
Aa!
Canlar, otelden çıktık. Şimdi kuaföre doğru yürüyorum. Kuaför hemen şurada köşede. Şuraya bakın, yemin ediyorum var ya, hayatta böyle dışarı çıkmam ben normalde. Ama mecbur kaldım, zamanım yoktu işten sonra gittiğimiz için. O yüzden şimdi hemen gidelim, kendimizi bir adam akıllı bir kestirelim. Sonra otele döneceğiz yeniden, üstümüzü değiştireceğiz ve aleme akacağız canlar. Dışarı çıkacağız, yemek yiyeceğiz, gezeceğiz. Evet canlar, şöyle kendime geldim. Kendimi bir insan gibi hissediyorum. Şöyle burnumdaki kılları da aldırdım. Oksijen alabiliyorum artık. Biraz sadece jölelerken biraz kötü jöleledi. Onu birazdan otelde kendim yapacağım artık. Ama yoksa çok memnunum. Yani Frankfurt'taki kuaförcüler süper. Beğendim yani. Şöyle siz de bakın.
Ja, die Farben an hier, Alter.
Güzel olmuş. Kardeşimizin eline sağlık. Bahşiş de bıraktık canım. O kadar şey değiliz yani. Şimdi otele geri dönüyoruz.
Foto zusammen machen?
Evet canlar, otelden çıktık.
Warte, Bruder.
Saçlarım çok zalim oldu ya. Evet, arabaya doğru gidiyoruz. Was machen wir jetzt?
Wir gehen jetzt essen.
Aynen. Şimdi önce çok güzel bir lokantada yemek yemeye gidiyoruz. Türk lokantasıymış Frankfurt'ta. Bakalım kaç para bayılacağız. Size videonun sonunda bu bir günlük tatilimiz kaç para tuttu? Bunların hepsini yazacağım arkadaşlar. Almanya'da, Frankfurt'ta.
Ya. Emin.
Selamünaleyküm arkadaş.
Zeig mal dein Auge.
Schau, schau für die Klicks, Bruder. Schau, schau.
Maşallah. Göze bak bak.
Für die Klicks, für die Klicks.
<laughs> Vallahi du bist ein hübscher Mann abi.
Canım benim. Es läuft, ne? Es läuft das schick ausgewählt.
Marokolu arkadaşlar.
Evet, Morocco.
Marokanier.
Ja, okay.
So. Evet arkadaşlar, şimdi bilek güreşi yapacağız. Kaybeden kazananın yemeğini ödeyecek. Okey ama deal.
Wallah, dir.
Deal.
Versprochen.
Okey.
Mach deine Hand auf hoch.
Tamam.
Ja, aber warte mal. Ja, du gewinnst eh nicht, ne Spaß.
Bereit? Aber du zahlst mein Essen, wenn ich gewinne.
Eins, zwei. Wallah, ich zahl.
Tamam.
Ey, warte, chill mal.
Was? Nein, ich habe gewonnen.
Junge, chill. Nein, nein, warte, chill mal, Digga.
Vallahi ich habe.
Warte nochmal.
Okay.
Warum triffst du das? Tu mal ein bisschen so, als hätte ich eine Chance, Alter.
Tamam, okay.
So, bitte gerade, gerade, gerade und
Okay. Die hat schon angefangen.
Egal, tritt jetzt, tritt.
und Action.
Mach mal mit rechts, mach mal mit rechts. Mach doch mal mit rechts mit.
Aber ich habe schon gewonnen. Du zahlst mein Essen.
Tamam, ja, ich zahle dein Essen.
Tamam.
Ja, herzlichen Glückwunsch, der Türke hat gewonnen.
Ja, der Türke hat gewonnen, der Türke.
Arkadaşlar benim yemeğim bedavaya denk geldi. Ja, das für dich geschenkt. <laughs> Benim yemek de geldi arkadaşlar. Böyle İskender. Şöyle bir biberleyelim. Oo. Canınız çektiyse kusura bakmayın canlar. Şimdi bir tadını değerlendireceğiz. Ich guck mal jetzt, ob es schmeckt.
Mein schmeckt total.
Fena değil. İskender her yerde güzel olmuyor arkadaşlar. Fena değil yani. Yenilir. Kötü değil, fena değil. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu an otele geri döndük. Üstümüz başımızı yeniden değiştik. Oh, bir dakika. Şöyle göstereyim size. Heh. Biraz dinlenelim. Yol falan bizi gerçekten çok zor yordu. Belki bugün yatıp dinleniriz. Yarın gün devam eder. Ya da bugün gün bitmez. Ama gene de çekemem. <laughs> Emin değilim daha. Ama muhtemelen gün daha bitmedi. Çekebildiğim şeyleri çekeceğim sizin için. O yüzden fazla... Gerçi konuşabiliriz ya. Biraz dertleşelim. Bugüne kadar ne ödedik arkadaşlar? Depoyu doldurduk. Videosunu çektim. 85 euro ödedik galiba depoyu doldurmak için. Otele bir günlük kişi başı 60 euro verdik. Daha demin yemeğe kişi başı 30 euro verdik. Aşağıya yazıyorum komple ne kadar tuttu diye şimdiye kadar. Ama daha yarınki gün de var. Şimdiki gün de var daha. Yani daha pahalanacak biraz daha çok fiyatlar gelecek üstüne. O yüzden biz şimdi devam hazırlanalım. Dışarı çıkacağız. Belki. <laughs> Görüşmek üzere. Was geht ab arkadaşlar? Yeni bir günden herkese selamlar olsun. Dün pek bir şeyler yapamadık da. Yani gezdik, dolaştık ama yani çekecek bir şey yoktu. Mesela ne yaptık? <laughs> O yüzden önemli bir şey yoktu ama şimdi otelden çıkmamız lazım. Bayağı da dinlendik. Buradan çıkıp kahvaltıya gideceğiz. Kahvaltımızı yaptıktan sonra da Frankfurt'un o büyük, koskocaman, meşhur büyük binalarına bakmaya gideceğiz. Böyle büyük bir derenin orada. Onları da çekeceğiz. Yani daha çekecek birkaç güzel şeylerimiz daha var. Onları da Amin tuvalet. <laughs> Onları da bu vlogun içine katacağım tabii ki. O yüzden şimdi hazırlanalım ve dışarıya çıkalım.
Arkadaşlar burada değişik bir sucuk tarzı yemek var. Böyle patatesli falan. Arkadaşım da böyle simitli sucuk almış bir tane. Burada da peynirli, mantarlı bir şey. Burada portakal suyu aldık. Amin de değişik bir içecek aldı böyle. Acayip ya gözüküyor. Bakalım tadı da güzel mi? Arkadaşlar ben her şeyi yiyebilen bir insan değilim. O yüzden çok seçiciyimdir. Şimdi simitle bir tadına bakacağım bunun. Oo. Oo. Krank. Schmeckt unglaublich. Ich glaube, das ist Rotkohl oder so. Arkadaşlar tadı süper. İnanılmaz yani. Ben acayip beğendim. Şimdi biz bir yemeğimizi yiyelim. Şu portakal suyundan da bir içelim. Harika. Harika olmuş gerçekten. Şimdi biz rahat gelip bir yemeğimizi yiyelim. Biz size döneriz. Evet arkadaşlar, bütün Frankfurt gözüküyor buradan. Böyle gördüğünüz gibi acayip güzel duruyor. Yani New York gibi hissediyorum şu an resmen. Böyle bir köprünün üstündeyiz burada. Eiserne Brücke diyorlar buraya. Yani İstanbul'un ünlü Boğaz Köprüsü gibi. Buraya mesela arkadaşlar millet sevgilileriyle böyle kilit asıyor. Sevgimiz ömür boyu tutsun diye. Burada ne zaman birlikte oldukları tarih yazıyor mesela 2012. Bunlar mesela bayağı eski. 2011 herhalde bu. 2013. Sevgililerin harfleri var. Ama çok güzel ya. Şuna bakar mısınız? Empire State Building gibi duruyor resmen. Ama iPhone'un kamerası da çok güzel çekiyor vallahi ha. Vallahi çok güzel arkadaşlar. Şöyle öteki tarafa doğru bir gidelim. Ah. Burada böyle gemiler var. Boğaz turu yaptırıyorlar gibi. Şöyle kafeler var burada yanda. Aynı İstanbul arkadaşlar.
Biz de işte kahvaltıdan çıktık. Böyle buraya geldik. Geziyoruz biraz sizin için güzel şeyler çekelim diye. Valla Frankfurt zannettiğimden çok çok daha güzelmiş arkadaşlar. Kesin bir daha gelirim ben buraya. Daha güzel, daha iyi yerleri gezmek için. Şuraya bakar mısınız ya? İstanbul kadar güzel olmasa da, İstanbul kadar güzel olmasa da baya baya güzel. Çok güzel duruyor valla. Başka ne yaparız bugün? Herhalde yani daha çekebilirsek, bugün pazar maalesef. Kötü bir güne denk geldik arkadaşlar. Pazar olduğu için her yer kapalı ama çekebildiğimizi çekeceğiz artık. Burada aksesuarcıya girdik arkadaşlar. Böyle Frankfurt'un dolaba yapıştırma şeyleri var. Junge, was hast du da angemacht, Alter? Şöyle bir tane aldım bir arkadaşım için. Şundan çok güzel gözüküyor gerçekten hepsi. Aynı İstanbul'daki gibi ya da Türkiye'deki gibi. Nereye gitsem Türkiye'de de var böyle şeyler. Burada başka aksesuarlar da var böyle. Bunların Frankfurt'la bir alakası yok. Adam ayıcık falan satıyor burada. Yani şunların fiyatı 649 euroymuş bu ayı. Oha, 649 euro. Şu ayı. Ne diyor lan bunlar? Ha, yanlış görmüyorum. 649 euro arkadaşlar. Şu ayının fiyatı. Bu ne lan? Bardak 25 euro. Tamam arkadaşlar, burası Frankfurt gerçekten. Oh, sieht schon sehr schön aus. Sind meine Freunde rausgegangen? Ja. Ciao, ne? Burada böyle kartlar var arkadaşlar. Yani arkadaşlar bir ayı için 649 euro biraz fazla. Yani ben hayatta bir ayı için o fiyatı vermem. Şimdi burada Frankfurt'un çarşısına geldik. Burası ama full dolu. Oo.
Habibi.
Habibi, was geht?
Come to Dubai.
Habibi Dubai.
Dubai.
Dubai 1000 Euro.
Alles klar, Cousin?
1000 Euro.
Ja, Dubai, Dubai.
Nächste Woche Dubai, Bruder.
İnşallah, inşallah. Adam bizden 1000 euro istedi, dedim yürü git lan. Sektir lan diye. Çarşıya geldik ama burası açık resmen. Yani bazı şeyler açık arkadaşlar. Acayip güzel ya. Frankfurt'u bayağı beğendim ben. Burada böyle şapkalar var. Aynı Türkiye arkadaşlar ya. Nedense her şeyi Türkiye ile kıyaslıyorum. Böyle eski eski şeyler var burada. Aha, kendimi gördüm.
Burada yaşamayı bence, yani ben küçük bir şehirden geliyorum Almanya'dan biliyorsunuz. Böyle büyük şehirlere alışkın değilim. Ama güzelmiş. Ha. Was macht der denn? Oy yo. Arkadaşlar bakın ne yapıyor. Wäre schon lustig, wenn er runterfällt. Woo! Arkadaşlar son olarak şöyle bir kafeye oturduk. Böyle köprünün altında direkt. Şöyle kahve sipariş ettik. Latte macchiato. Amin, was hast du? Cappuccino. Ah, gerçekten çok güzel şehir. Burada yaşamak ister miydim bilmiyorum. Ben küçük şehrin çocuğuyum arkadaşlar. Böyle büyük şehirde yaşamak ister miydim hiç bilmiyorum gerçekten. Yani İstanbul'da mesela yaşadım, seviyorum da küçük şehir daha iyi. Böyle herkes herkesi tanıyor. Bunun da tabii iyi ve kötü tarafları var ama ben küçük şehri daha çok seviyorum. Böyle daha küçük evler, yan yana. Burası bana fazla büyük, fazla yabancı var. Kimseyi tanımıyor insan. O yüzden bence küçük şehir çok çok daha güzel. Yorumlara yazın. Siz daha büyük şehirde mi yaşamak isterdiniz, küçük şehirde mi? Bence küçük şehir. Biz şimdi kahvemizi içtikten sonra Buradan eve doğru yola çıkacağız arkadaşlar. Son bazı güzel görüntüler var. Onları videonun sonuna ekleyeceğim galiba. Buraya koyacağım. Umarım bu vlogu beğendiniz. Çok eğlenceliydi. Size gösterebildiğim kadar güzel şeyler göstermek istedim Frankfurt'tan. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın sakın. Yorumlara da yeni video fikirlerinizi yazabilirsiniz. Ben biraz takıldım konuşurken bu sefer ama yeniden çekmeyeceğim şimdi. O yüzden herkese selamlar olsun arkadaşlar. Almanya'daki bir gurbetçi.